Tarihi eser bir kombiye sahibiz. Yaklaşık yirmi senelik bir kombi. Ee, kombi ilk başta sıcak suyu açtığımız zaman normalde petekler kapalı olmasına rağmen peteklere sıcak su gönderiyordu. Araştırdığımda üç yollu vana arızası olduğunu gördüm. Sonrasında biz bunu ne yaptık? Aşağıdan peteklere giden yazın peteklere giden ee, sıcak su vanasını kapattık. Bu sayede sıcak suyu açtığımızda peteklere sıcak su gitmedi. Buna engel olduk. Tabii kışın bunu kapatamayız çünkü peteklere de sıcak su gitmesi gerekiyor ve evin ısınması gerekiyor. Kışın da sıcak suyumuzu e, kayıptan dolayı çok fazla ısıtamadı ve çeşmeden gelen sıcak suyumuz ılık oldu. Çok e, sıcak olmadı. Bu şekilde idare ettik ama en son artık e, kombimizi çalıştıramadık. Peteklere sıcak suyu basıyor fakat e, çeşmeden sıcak su kullanılamıyor. O yüzden kombimizin değişmesi gerektiğini artık karar verdik. Çünkü üç yollu vananın değişimi bize pahalıya mal olacaktı. Onun yerine e, tamir sürecine uğraşmaktansa kombiyi yenilemeye karar verdik. Çünkü bugün üç yollu vanayı değiştirirsek yarın da başka bir arıza verecek. Tekrar tekrar bize masraf çıkaracaktı. O yüzden yeni bir kombi almaya karar verdik. Kombimizin değişimini tamamladık. Sorun yaşadığımız Vaillant kombi yerinden söküldü. Yerine ee, Demirdöküm'ün Nitromix isimli kombisi takıldı. E, tamamen fiyat performans kombisi. E, ben bütün yorumları okudum. Yorumlar neticesinde Demirdöküm'ün e, Nitromix kombisini almaya karar verdim. Gayet e, güzel bir görüntüye sahip. Sade bir görüntüye sahip. Zaten çok fazla dijital ürünleri tercih etmiyorum. Bu tarz beyaz eşya gibi, e, ısıtıcı gibi ürünlerde. Çünkü çok fazla özellik, çok fazla e, arızayı yanında getirebiliyor. Şimdi kombimizin hemen özelliklerinden bahsedelim. Kombimiz yirmi dört kilowattlık bir kombi. yüzde yüz sekiz verim verdiğini iddia ediyor. E, hermetik, yoğuşmalı, e, dört yıldız verim sınıfında olan bir kombi. E, özelliklerini kısaca sayacak olursam fan modülasyonu var. Eşanjör tipi çift eşanjörlü ve çelik eşanjöre sahip. E, delinme riski çok daha az olduğu söyleniyor. Akıllı ısıtma sistemi var. Ayarlanabilen ısıtma kapasitesi var. Alev modülasyonu var. E, N T C sensör yapısı çift. Donma emniyeti var. Pompa blokaj emniyeti var. Düğme yapısı çevirmeli ve basmalı. Dokunmatik değil bu arada. Ee, sonrasında ısıtma devresi özelliklerinden bahsedecek olursak eğer tesisat sıcaklık ayar aralığı on ile yetmiş beş derece, yani peteklerimizi on ila yetmiş beş derece arasında ayarlayabiliyoruz. Ee, kullanım suyu devresinden de bahsedecek olursak eğer kullanım suyunu da otuz sekiz derece ile altmış derece arasında ayarlayabiliyoruz. Diğer teknik özelliklere çok fazla girmiyorum. Hemen kullanımından bahsedeyim. Kullanımı çok basit. Kombimizin şu düğmesine bastığımız zaman zaten işaretten anlıyoruz. Kapatıp açabiliyoruz. Kapatıp açma düğmemiz bu. Şu an kombimiz kapalı. Sadece basıncı gösteriyor. Kombimizin bu düğmesine basıp açalım. Şu an yaz konumunda. Sadece e, kullanım suyu açık. Mod düğmesine bastığımız zaman ise yaz moduna ya da kış moduna geçirebiliyoruz. Şu an yaz modunda olduğu için kullanım suyunun açık olduğunu söylemiştim. Mod düğmesine basarak kış konumuna getirebiliyoruz. Şu an iki tane derece gösteriyor. Üstteki derece petek sıcaklığını, alttaki derece ise kullanım suyu sıcaklığını bize gösteriyor. Yanda ise basıncımızı gösteriyor. Şu an kombimiz kış konumuna geçtiği için ee, hemen peteklere su göndermeye başladı. Şu anda ateşleme yaptı. Sesi çok az. Ee, eski kombiden sonra eski kombiler çok yüksek sesle çalışıyor. Ama e, Demirdöküm'ün Nitromix modeli çok düşük bir sesle çalışıyor. Devam edelim özelliklere, kullanıma. Ee, yanda kalorifer peteği ve e, çeşme işareti görüyoruz. Buradan da basarak sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. Şu an petek sıcaklığı elli üç dereceye ayarlı. Buradan istersek arttırıp azaltabiliriz. Buradan yine basarak e, kullanım suyu sıcaklığını yine buradan arttırıp azaltabiliriz. Kullanım suyu sıcaklığımız otuz sekiz derecede kalsın. Mesela petek sıcaklığımız da elli derecede kalsın. İdeali elli derecedir zaten. elli derecede kalsın. Tekrar kullanım suyuna geçti. Şu an gördüğümüz gibi ekranda petek otuz derecede diyor. Biraz sonra açacak, elli dereceye getirecek. Kullanım suyu da otuz sekiz dereceye ayarlıydı. Reset düğmemiz var. Herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman bütün ayarlarımızı başa döndürebiliriz. Şu an açtı ama e, arkada buzdolabımızın sesi var. Buzdolabının sesinden kombimizin sesi duyulmuyor. Çok çünkü sessiz çalışıyor kombi. Gayet güzel ve kullanışlı.
Hatta buzdolabımızı bir çekelim. Kombimizin sesini duymaya çalışalım. Şu an çalıştığı halde kombimizden ses gelmiyor. Ee, kombimizin alt kısmına bakacak olursak burada e, vanalarımız ve yoğuşma giderimiz var. Eğer basınç fazla gelirse basınç fazla gelirse buradan su tahliye borumuz var. Fazla suyu buradan kendisi tahliye edebiliyor. Yani kombinin altına boşaltmıyor. Buradan dışarıya atabiliyor. Baca uzunluğumuz bize yetmedi. yetmiş santimetrelik bir baca çıkıyordu içerisinden. O yüzden kendimiz ekstra e, baca aldık. Açılan herhangi bir kapak yok. Bütün göstergeler burada. Tekrar biz yaz modunu alalım. Kombimiz kapansın. Bu şekilde.